Otomobil fiyatına şampiyon boğa. Türkiye'de daha irisi yok. Düzce'de yetiştirilen Kral Takma isimli boğa Türkiye'nin en ağır kurbanlığı. Boğanın fiyatı da ikinci el bir otomobille eşdeğer.
Abi satışta ama <laughs> talip bulamadık daha.
Kurban Bayramı'na 3 haftadan az bir süre kala hayvan mezatlarındaki hareketlilik arttı. Düzce'de faaliyet gösteren bir besi çiftliğinde büyük emeklerle yetiştirilen 2 yaşındaki boğa satışa çıktı. Kral ismi verilen ve adeta besi çiftliğinin gözdesi olan boğa alıcısını bekliyor. 250 bin TL'den alıcısını bekleyen ve 2 yaşını dolduran boğanın ağırlığı da bir otomobille eşdeğer. Türkiye rekoruna sahip boğa tam 1 ton 400 kilogram.
İşletmemizde dünya şampiyonu bir boğanın yavrusu olan boğamızı görüyoruz. Bu boğamız 24 aylık, yani 2 yaşını doldurmuş bir boğa, kurbanlık vasıflarını taşıyan, yaş itibariyle taşıyan bir boğa ve şu an Düzce'mizin, belki de Türkiye'nin rekoru diyebileceğimiz bir canlı kiloda.